Hepinize merhaba millet. Hadi devam ki. Gel bir devam ki daha. Deco? Yok çıkmamış işte. Ben adamları göremeden öleceğim herhalde. Ah! Beyler adamlar B'de. Ama ben long'tan gideceğim. Ben şuradan bomba işini halledeyim bir de. Evet, full B'desiniz belli zaten. Tık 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 tık. Bomba has been planted. Tamam. Sen yukarı mı geldin? Evet yukarıdasın şu an. Geliyorum bekle, dayan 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 geliyorum. Ay senin ben ağzına sıçayım. 2 saniye dayanamadın değil mi? Mermim bitti, mermim bitti. Ben niye bomba attım ki? Neyse. Bombayı alsana. Dur bombayı bana ver. Bombayı bana ver. Alt tünel. Oha! Yavaş gel. Geri dön, geri dön. Dayıcım geri dön. Dayıcım geri dön. Elime de bomba da almadım. Ağzına sıçayım. Ya.
Ya pingimi görmüyor musun?
Ne oldu? Yapacak bir şey yok. O kadar da olsun bir zahmet. Selam. Ya ben gelecektim öldürecektim. Ne almışsın lan? SC almışsın. Püh ağzına sıçayım. Güzel bir silah alaydın ya, ne oldu acaba? Ben yine AK'den devam. Ya dur lan. Bu sefer bir Galiller alayım.
Ağzına sıçayım. 3 kişi aynı anda nasıl vurabildim lan? Elindeki AWP'yi senden almam lazım hemen. Hem de seri almam lazım. What do you see? Gel benimle. Gel benimle. Birader ölme ya. Neyse. Hala canım var. Hala silahım var. Oradan biri geliyor dedin. Bizim arkadaş nerede öldü? Salak alt tünelde ölmüş. Tabi ölürsün gerizekalı. Al al bunu mu alırsın?
Ne ya?
Sen benden bir güzel kafa yedin ya. Niye ölüyorsun? Birader. Allah Allah, neden acaba Pius? 3 kişisiniz orada. Sen 3 kişisiniz orada. Bombayı sen mi çözdün? Kim çözdü? Biri çözdü bombayı en son. Oğlum ben zenginim. Ben niye şey çekmiyorum ki? Oto sniper çekeyim ben de, iyidir işte. Böyle oto çekeceksin kardeş, ne yapak? Devam ki, devam et. Devam et birader, korkma. Biri otosuna şey almaya gitti. AWP almaya gitti orada. Biri ya B gitti ya oto AWP almaya gitti dedim ve oradaymış. Çıkma sakın çıkma.
Abi silah Allah rızası için.
Adamsın senin var ya. Oğlum ben bu silahla vuramam. Evladım ben senin bu silah. Yukarıda kim var? Bir daha o kafayı çıkarsan sen bir oradan. Bir oradan bir kafayı çıkar daha bir daha.
Bunda
Senin ağzına sıçarım ha. Çık önümden geri zekalı.
Böyle içinden geçerim ha. Ya siz geri zekalı mısınız? Benim olduğum yere niye bomba atıyorsunuz? Mal mısınız evlatlarım? Ha bunlar terörist ama akılsız terörist ha. Ağzına sıçayım, korktum. Ben onu artık pompalamışım. <laughs> Tak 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 tak. Düşmanı ortadan kaldırdığın için bir takım ödülü. Adam. Hayret. Hadi. Biliyor musun? Yani herkes A'ya gitti. Ben de A'ya gidiyorum ya. Kim var orada? Kim var? Kim var? Dur. Ağzına sıçayım. Kim yok ki. Bu arada Seco hep senin peşinde şu an. <laughs> Dedim adam vuracak mı da vurmadı ya. Siz bir gidin. Ortam güzelse beni çağırın. Tamam hadi bakayım. Hadi çıkar bir kafayı oradan. Girme girme, orada bir kişi daha var. Geri zekalılar. O pompalaya pompalaya içinden geçti adam. Abim ben birini vuraydım ha. Senin ping harbiden çok kötü. 900'e falan seni oyundan attı lan. Bu adamı oyundan attı. Neyse devam. Bak bu el direkt saldıracağım. Yok harbi çıkmış bu. Ben önden rushlıyorum. Ölürsem kabrime gelme istemem. Gel. Ben senin o silahı bana versene.
Lan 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 lan. Aman. Abim niye söylemiyorsunuz? Bir info. Adam harbiden iyi oynuyor. Neler? Korkuttunuz beni be. O silahı bana atsana. Nerede o silah? AK-47 atılır mı yere be? Teröristlerin has silahı bu. Görmeden mis gibi oynuyorum. Lan oha! Hey! Bizim midi basmışlar lan bunlar. Sen bir gel oradan, bir ben sana panel sıkayım da gör. Ben olsam ben de oturumdan atılırım. Neyse millet, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın.